Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Racing Online oynayacağız. Yanımda Heyecate diye bir kanal var. Selam öyle.
Selamun aleyküm.
Videomuza başlayalım.
Devam. Günlük ödül 700.
Başla. Abi bunları alamıyor muyum?
Rakip aranıyor. En yüksek hız 31. İVM ne lan bu?
Ne diyorlar bunlar?
Lan oğlum 31.
Hala gelmedi. Abi bende de elmas yok.
Kim bu? Ya ama tövbe. Neyse abi başka biri geldi.
Bana şunu hemen saplayalım da ben hiçbir şey almadım.
Ben de şunu saplamak isterim de.
Bir de saplanıyormuşum var ya.
Abi saplanıyormuşum abi.
Bir de efsane soru. Lan dalga geçtim adamla.
Onun Tirbom sarı. Tirbo. Tirbo.
Kanka ben elmas atsana la.
Siyah. Siyah. Ananı avradını hepsini yetişsin.
Geçtim adamı şu an.
Nasıl geçti?
Abi bende elmas yok.
Aga son hız adamın 90. Aha gaza etti.
İzin vermeyeceğim.
Adam hacker. Az önce kanka arabanın.
Arkadaşlar video çekmeden önce bir tane adam, ben yarışıyordum, adam arabanın içinden geçiyor, ben şok oldum, kaybettim.
Kanka adam arabanın üstünden atladı.
Ha bende de öyle oluyor.
Bu adam hacker mı? Aha geçtim.
Onu satayım.
Hacker geçtim.
Lan!
Kaza mı ettim?
Yok geçtim ama.
Ama seninle geçerim ha ben seni.
Ya arkadaşlar video çekmeden hep önce ben bu heyeceti hep geçtim. Bu oyunda.
Ha gel. Bak geçiyorum adamı.
He?
Adamı geçiyorum.
Ben kazandım.
Bak dur ben kazanayım da geleyim.
Ben kazandım arkadaşlar.
Bekle. Ben başka birisiyle görüşüyorum arkadaşlar. Kim?
Şu an heyecatla kaza yaptım.
Ananı avradını gelmişini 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 gelmişini.
Kanka ikinci sıra arabayla gidiyorsun. Tabii geçemeyeceğim.
Bitis çizgisine alışıyor.
Arkadaşlar şu an
Geçtim.
kuzenimi istiyorum. Arkadaşlar gel tekrar çık buradan.
Sen kazandın ya. Bekle. Tamam kaç para aldım? 48 elmasım var. 7000.
Abi reklam girdi ya.
Kanka haberi çık. Çıkayım mı?
Yok, yok ya, video şeyimizi şey.
Ya ben de reklam istemiyorum.
Ben de çık oradan. Ana menüne gir. Çık bak.
Ananı.
Arkadaşlar burada videoyu uzatın.
E kanka ben gözükmüyorum. Senin telefonun sesin var mı?
Ne var?
Tamam.
Oy.
Hadi reklamını.
Reklamın gelmişini geçmişini.
Kanka kaç dakika olsun? Yazıyor mu kaç dakika oldu?
Yok boş ver lan, boş ver. Ben dedim burada. Teke tek online yarışa tekrar gir diyecektim.
Hı.
Reklamdasın abi.
Arkadaşlar 50 kupamız var. Yine oyuna başlayalım.
Arkadaşlar yeni telefon alacağım ben de.
Ben de alacağım.
Bu Oppo A Oppo A.
Belki ondan almayabilirim.
Tamam, belki Oppo A16, belki Redmi.
Ondan almayabilirim.
Ben Redmi Note 9 Pro alacağım. Redmi Note 9 Pro.
Adam Türkçe
Evet, tek online yarış istek at istek.
tek online yarışa tekrar.
Bekle, ne? Yani arkadaşımla yarış.
Hayır lan arkadaşlar yarış değil. O tek online.
Tamam. Devam.
Devam ki. Yazma ki.
700 lira ödül.
Saçmalamaya devam ki.
Bekle. Başka biri gelecek biliyorum.
Sen player mısın? Hey,
Aga be. Kim geliyor?
bir de ben geliyormuşum. Ya Allah cezanı ver ya.
Ne lan? Ben çık çık. Çık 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 çıkayım mı?
Oğlum nasıl çıkıyor?
Bilmiyorum ki.
Ha ben çıktım.
Nasıl çıktım?
Vallahi çıktım.
Nasıl çıktım? Nereye bastım?
Lan çıktım, tekrar geldim.
Ben çık çık. Ya.
Yoy, Mini Cooper saplanacağız.
Tamam bari geçeyim, ağlamasın. Ananı geçtim.
<laughs> Rakip herhalde korktu.
Bekle geçeceğim oğlum. Geçeceğim.
Heyecette.
Adamın ismi H. Arkadaşlar benim Racing Online'da adım Hcade. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı ve yorum.
Dedi diyeceğim şey dendi.
Evet. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı?
Bildirimleri açın ha.
Evet, bildirimleri de açmayı unutmayın. Açacağımız şeylerden haberiniz olsun.
Allah Allah.
Aha adamı geçtim derken.
Rüyanda mı?
Hayır harbi aha geçtim.
<laughs> Arkadaşlar ben araba hala gelmedi ya. Ben çıkıyorum.
Ananı abi şarjım 5, şarjım 5.
Adam korktu herhalde.
Şarjım 5, şarjım 5.
Arkadaşlar ben nasıl çıkacağım şimdi? Çıkmıyor lan bu.
Arkadaşlar şarjım az olduğu için ben az sonra gidiyorum, şarjım 5.
Arkadaşlar benimki de 58 diyecektim, çıkmıyor oğlum. Ha biraz dalga geçeyim, ne yapayım.
Aha ben geçiyorum. Şarjım 5, adamı geçiyorum.
Arkadaşlar adam korktu. Hemen şuradan çıkıp tekrar oyuna girelim. Çok oyunu var ya.
128 basıyorum, 131 basıyorum. Ananı geçti.
Arkadaşlar niye bu olmuyor Allah'ını seversen.
Hadi bir kaza yaptı ananı.
Ya çıkmıyor lan bu. İyi bari, teşekkürler.
Tek elle oynuyorum. He he.
Bir şey diyeyim işte, bir şey diyeyim, bir şey diyeyim.
Bol şans. Vay be. Bol şans.
Kanka arkadaşlar oyuna tekrar çıkıp şey yapacağız. Öyle bakmayın. WhatsApp nerede ya?
Kanka ben şarjım 5, ben gidiyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet.
Heyecan diye görüşürüz deyin. Görüşürüz kanki.
Görüşürüz kanka. Belki gelirim ben.
Evet görüşürüz çocuklar.
Şarjım 5.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Bay bay. Dur diyeyim. Bye.